Evet arkadaşlar, herkese yeni bölümden merhaba. Nereye geldik? Şile Darlık Kabaağaç'tayız. Bugün burada acayip bir şenlik var. Şenliğin sebebi Honda. Honda'nın test sürüşleri bugün burada devam ediyor. Hangi modellerin? C B R altı yüz elli serisinin test sürüşü bugün burada devam ediyor. Size adeta burası Şile Darlık Kabaağaç bir, e, fuar şenliği yaşatıyor. Selam. Şile Darlık Kabaağaç size adeta bir fuar şenliği yaşatıyor. Size ondan bir takım kesitler göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, motorlar ta köye kadar uzanmış durumda. Burada başlayacak olursak yine nefis C B R altı yüz R R'la başlayalım. Biliyorsunuz Repsol'ler tek yıllarda üretilen motorlar. Bu da altı yüz R R tahminen iki bin on bir ya da iki bin on üç olabilir. Bilenler aşağı yazsın. Hemen buradan gidiyorum. Bakın burası fuardan daha zengin şu anda. Şöyle göstereyim size. Devam ediyoruz. C F motolar. Tenere bin iki yüz Enfes. Forza. R yirmi beş. R yirmi beş neler arkadaşlar? Dikkatli olmak lazım. P C X Aprilia Tuono altı altmış. Devam edelim. Factory. Arkasında odunu var. Üstüne mi düşmüş? Arkasına mı takılmış? Bilemiyorum. altı altmış Factory şu anda alınabilecek dört yüz altmış altı bin liraya satılan iyi çıplaklardan bir tanesi. Devam ediyoruz. Afrika Twin. Bununla ilgili size bir sürprizimiz var. O haftaya geliyor. Ama bugün de Eren'le bahsedeceğiz sürprizden. Devam ediyoruz. Eren'de de olan fakat Eren'in olmayan Tuono V dört Factory. Devam ediyoruz. C F Moto. Bakalım YouTube'un müzik problemine takılmazsak size buraları göstermeye devam edeceğim. İlerliyoruz. Evet, bütün buralar gördüğünüz gibi motor dolmuş ta şu taraflara kadar. Biraz da size yukarıdan göstereyim. Gazlayanlar arkadaşlar, burada bugün C B altı yüz elli serisinin Honda'nın lansmanı var ve test sürüşleri var. Darlık'a bunu izlemeye geldik. Ama etraf acayip kalabalık.
Herkes bir yerlerde fotoğraf.
<laughs> Buralar eğlenceli.
Otopark neredesin?
Tanıdık arkadaşlar rastlıyorum. Hepsine buradan selam olsun.
Evet abi, başlıyoruz.
Ve şöyle şeyler geliyor bakın. Hop.
Hemen bir fotoğraf çekilelim. Mustafa Bey'i yakalamışken.
Sevdiğimiz bir kardeşimizin öpecek gelecek. Sizce Mustafa hangi ülkeye gidiyor? Soruyorum. Başlatıyorum. Yanaşmayanlar varsa yanaşsın. Bu sefer bu taraftan başlıyorum. Hazırsak başlıyorum.
Başlayalım ustam.
Ülke ismi istiyorum. Buyurun.
Geldin mi? Eren?
Duramadım bile, öyle söyleyeyim. <laughs> Bu, bugün acayip gazladık. Güzel geldik. Sen artık buna ne yaptıysan, nasıl bir ayar yaptıysan çok tatlı bir yere gelmiş gaz ayarı. Ne yaptığını bilmiyorum.
Evet.
Galiba arka süspansiyonu yumuşattın.
Ya bir tık arka süspansiyonu yumuşattım. Fren desteğini bir tık artırdım. Ee, engine map'i daha hani mülayim bir yere getirdim. Yani şey yani en şeyden agresiften bir altına e, ayarladım. Vallahi çok acayip oldu.
Gerçekten her ufak zıplamada kafayı kaldırmaya çalışıyor. Gazı çok tatlı olmuş. Süspansiyon ayarı müthiş olmuş. Eline sağlık. Şimdi bugün kalabalıktan Honda'ları göremedik ama kendimize iki Honda ayarladık. Önümüzdeki hafta Portekiz'i çepeçevre dolaşacağız ve e, sizlere coast to coast neredeyse bütün Atlantik kıyısı ve Portekiz'de içeriler nasıl onu göstermeye çalışacağız. Ne diyorsun?
Vallahi yine yağmur mu olacak acaba? <laughs> Bilmiyorum. Şüpheliyim. Ee, ama hani hoş.
O konuda hangi o konuda hangimizde olay var bilemiyorum. Sende mi, bende mi?
Ama sen kendi başına gittin. Sende de yine yağmur vardı yani.
Bende de bende mi var?
Ben de ben ben de hani şey olabilirim. Şanssız olabilirim ama neyse hazırlıklıyız.
Olsun. Şimdi iki tane Afrika'mız var. Bir tanesi düz, bir tanesi D C T'li versiyon.
Aynen.
Ve bunlar son nesiller.
İkisi on dokuz ön lastikli.
Evet.
Farklı lastikleri var.
Evet.
Çantaları var. O yüzden hem seyahat modunda hem günlük şeyde, e, setup'ta hem de işte gazlarken hem de bir haftalık bir seyahatte gerçekten hani nasıl yaşanır, nasıl kullanılır bunların tamamını görme şansımız olacak. Bir de çok güzel bir yere gidiyoruz. Şu yüzden söylüyorum. E, Portekiz'i Nisan'da, Mayıs'ta deneyimlemek diğer mevsimlerden muhtemelen daha güzel olacak. E, bir de çok şey zaten e, Yeteri kadar nüfusu olan, e, doğası çok güzel olan bir ülke. Onu da deneyimleme şansımız olacak.
Açıkçası ben daha önce hiç on dokuz inç ön lastikli yeni jenerasyon Africa Twin kullanmadım.
Evet, ben de ilk versiyonunu kullanmıştım. Onun üzerinden de epey bir vakit geçti.
Arada demin konuşuyorduk arkadaşımızla da Transalp kullandım. Gerçekten Transalp e, bu Honda'nın geldiği güzel yol tutan eğlenceli motosikletlerden bir tanesi doksan iki beygirlik motoruyla. Afrika tabii ondan biraz daha güçlü.
Afrika ondan biraz daha güçlü. Bir de Afrika'yı daha da e, hani bu güncellemelerle yola yakın, seyahate yakın bir hani reçeteyle e, yaptıklarını izledim ben de şeylerden, diğer e, yorumculardan. Şey olacağını düşünüyorum. Bizim amacımıza daha yakın bir motor olduğunu düşünüyorum artık.
O zaman istiyorsan yavaştan hazırlıklara başlayıp önümüzdeki hafta yola koyulalım diyorum.
Evet.
Ne diyorsun?
Evet. Görelim.
Görelim. Evet, bugün Hacılı'da bir tur atıp artık geri döneceğiz. Birazdan yağmur gelecek diyorlar. Önümüzdeki haftaki Portekiz gezisi için açıkçası heyecanlıyız. E, epeydir merak ettiğimiz Afrikalarla hem otomatik hem düz vites on dokuz inç ön tekerlekli, bakalım nasıl oluyor onu göreceğiz. Şimdi gelin sizlerle beraber burada tatlı tatlı bir dolaşalım. Bir önceki hafta burada biliyorsunuz neye binmiştik? Meriç'in Zorbey'ine binmiştik. O motorda tabii sürekli kafa önde olduğu için kullanımı açıkçası biraz zor. Eren de motorun gidonunu çok beğenmedi. Asıl problem Eren'in de bahsettiği gibi taper'ının bir acayip olması, e, kıvraklığının. Daha düz bir gidonla veya daha farklı açısı olan bir gidonla o motor çok daha rahat kullanılabilir. Tabii ondan sonra nispeten düz oturulan Mandello gibi bir motorla daha sportif ve daha rahat burada sürmek mümkün. Öğleden sonra yağmur gelecek diyorlar. <laughs> Aa, çok güzel. Şimdi birazdan Mehmet virajına geliyoruz arkadaşlar. Mehmet virajını size göstermeye çalışacağım. Şimdi Mehmet virajı dememizin sebebi burada Mehmet arkadaşımız var. Bakın burada hep düz gitmek istiyor. Fakat yol birdenbire <laughs> küt diye sola dönüyor ve epeyce dönüyor. Yolun açısı da düzgün olmadığı için eğimi eğimi ters tarafa biraz dikkatli olmak gerekiyor. Mehmet virajını da gördünüz. Şimdi kendisi bunu seyrediyordur. Pek sosyal medyada bulunmuyor kendisi. Dolayısıyla sadece YouTube seyrediyor. Benim videolarımı da seyrediyor. Mehmet virajında Mehmet'in kulaklarını çınlatmış olalım. Evet, şimdi Eren'le epeydir gelmediğimiz tekeye geldik.
Teke daha önceden daha da dar ve tutuş kalitesi oldukça iyi olan bir asfalta sahipti. Şimdi bu kenarları fazlaca açmışlar. Bunun sebebi burada otobüs gidiyor normalde. E, otobüsler kolayca dönemediği için etrafını bu derecede genişletmişler. O buraları çok fena yapmışlar. Tahminen burayı düz geçecekler. Etrafı da kirletmişler. Buradaki bariyerleri de kaldırmışlar. Evet, burada da motorcu dostu bariyer yapmışlar. Gayet güzel. Fakat burayı dönerken otobüslere falan dikkat etmek lazım. Şimdi Eren'in Tuono'suna alıştıktan sonra tabii <laughs> bu, bu alet yine güzel ama bir Tuono değil. Ya da Eren'in ayarladığı Tuono değil. Her Tuono da böyle hissettirmiyor. Adam güzel ayarlamış.